Bir Halil Sezai şarkısında geçiyordu. Anlatmıyor, anlatsa kurtulur diye. Böyle tavsiyeler vardır bizde biliyorsunuz. Freud'da da vardır işte içine attığın her şeyin seni hasta edeceğine dair bir düşünce. Ama bazı insanlar içe dönüktür ve anlatmayı pek tercih etmez. Hani heyecanlanan birine heyecanlanma, üzülen birine üzülme, işte kaygılanan birine kaygılanma, kafaya çok takan birine kafaya takma gibi yersiz, gereksiz ve saçma tavsiyelerimiz var ya. Onun gibi işte anlatsana, işte niye anlatmıyorsun, sen de hiçbir şey anlatmıyorsun diye bu tür insanlara genelde kızılır. Ben de biraz o tiplerdenim doğrusu. Neden anlatmaz bir insan? Derdini anlattığında, madem dertler paylaşıldıkça azalıyor, madem onu dinlemeye istekli bir sürü insan var, paylaşsa sıkıntısını çok daha rahat çözecek, niye anlatmaz? Maddeler halinde sıralıyorum. Birincisi, bazen anlattığı kişi ondan daha fazla üzülebilir. Sizin psikolojik sağlamlığınızla karşınızdakininki aynı olmayabilir. Siz duygusal olarak belli konularda daha dayanıklısınızdır. Daha iyi baş edersiniz problemlerle. Ama karşınızdaki kendisini hemen bırakabilir. Siz herhangi bir konuya bir üzülüyorsanız karşınızdaki sevdiğiniz ve değer verdiğiniz bir kişi iki üzülebilir ve siz de aslında karşınızdaki üzülmesin diye anlatmazsınız. Yani karşınızdakine şöyle bakarsınız ve dersiniz ki çok üzülür, onun üzülmesini istemiyorum. Bir tür korumadır aslında. Anlatmayan birinci ihtimalle bu yüzden anlatmıyor olabilir. İkincisi, dinleyen kişi dinlediğiyle kalır, elinden hiçbir şey gelmez, dinler ve üzülür. Ve siz de yani ben zaten üzülüyorum, bir kişi daha üzülmesin. Çünkü yapılacak bir şey yok. Yani diyelim bu maddi bir problemdir ve anlatacağınız kişinin de parası yoktur. Sizin için çok üzülür ama hiçbir şey yapamaz. Yani anlatmayan kişi karşısındaki dinleyicinin elinden bir şey gelmeyeceğini bilir ve onu üzmek istemez. İkinci ihtimal de bu olabilir. Üçüncü ihtimal biraz yaşanmışlıklarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Karşındaki kişi senin zor gününde yanında gibi davranmak ister ve sen onu fark edersin. Dersin ki bu herif Kesin bir gün gelir, ben zor gününde senin yanındaydım der. Yani başa kakar. Kadir Mevlam senden bir dileğim var, beni muhanete muhtaç eyleme diye bir türkü vardır. Bilir misiniz bilmiyorum. Çok severim o türküyü. Onda iyilik etmeden başına kakar, işte böylesine muhtaç eyleme der. İşte dersiniz ki içten içe, ya bu bir gün çıkar benim karşıma geçer. Ben zor gününde senin yanındaydım, seni dinlemedim mi, zor gününde yanında olmadım mı der. Boş ver hiç anlatmayayım diyebilir kişi. Kaç oldu? 3 mü oldu? Dördüncüsü, daha önce birilerine anlatmışsınızdır belli dertlerinizi, sıkıntılarınızı ve misliyle dinlemişsinizdir. Hani bir tip vardır bilir misiniz? Sen mi ben mi? Bir derdiniz vardır, anlatırsınız. Bir dokunur bin ah işitirsiniz. Daha fazlası karşıdan gelir. Dersiniz ki kardeşim ben kendi derdimden zor baş ediyorum zaten. Bir de üstüne dert dinlemeyeyim. Bu da olabilir. Bu da bir ihtimaldir. Yani bir de bazen karşınızdakinin daha büyük bir derdi yoktur da abartıyordur. Yani sen çok ağır şeyler yaşarken karşındakinin dandik dertlerini dinlemek zorunda kalırsın. O yüzden bizde de çok büyük bir alışkanlıktır bu. Biraz dikkat edin, çevrenizde göreceksiniz bunu. Senin derdini dinlemez, kendininkini ballandıra ballandıra, abarta abarta, ajite ede ede sana dinletir. Sen de dersin ki bunu dinleyeceğime hiç anlatmam daha iyi. Bir başkası, beşincisi oluyor galiba. Karşındaki seni sadece dinlesin istersin. Biliyorsunuz psikologların en büyük özelliği iyi dinleyici olmalarıdır. Şunu bilirsin, birine, profesyonel birine anlatırken, bir danışmana, bir terapiste anlatırken beni yargılamaz, suçlamaz, eleştirmez, sadece dinler. Ama bizim bu alanda eğitim almamış ve çok fazla bu konuya kafa yormayan insanımız bir atasporu gibi hemen eleştirebilir. Dersin ki sallıyorum sağlığını bozacak bir şey yapmışsındır. Ama kendin yaptın. Diyelim maddi olarak seni zor duruma düşürecek bir harcama yapmışsındır. Ben sana dedim. İşte ne bileyim yanlış bir karar vermişsindir. Önemli bir karar. Ne bileyim bu işte evlilik gibi bir şey olabilir. İşte söz dinlemedin. Senin seçimin, biz mi yaptık gibi böyle hemen Şeyi tekrar suçu sana atan, eleştiren, yargılayan, suçlayan bir tavır takınabilir. Ya da bundan daha masum görünse de bence çok iğrenç bir şey olan hemen sana bir takım öğütlerde bulunmaya kalkışabilir. Yani dersin ki başım ağrıyor, şunu yaptın mı? Yapsana. Dersin ki işte bir sıkıntım var. Hemen tavsiyelere başlarlar. Şunu yap, bunu et. Ben mesela bir ara başım çok ağrıyordu. Motora binmeme tavsiyesi bile aldım. Sana kesin oradan rüzgar geliyor falan gibi. Halbuki ben motora yıllardır biniyorum. Yani stres kaynaklı, gerginlik kaynaklı baş ağrılarıydı. Ama insanlar öyleler. Yani hemen kendi akılları, kendi bilgileri, deneyimleri senden çok daha iyiymiş gibi kendilerini ne zannediyorlarsa hemen tavsiyede bulunmaya kalkışırlar. İşte çocuğum hasta dersin. Hemen şunu yap, içir. Hemen işte çocuğunu şuraya götür. Yani ben çocuk yetiştirmeyi, büyütmeyi sana sormuyorum ki. Sordun, söyledik yani. Atıyorum niye işte biraz canın sıkkın? İşte çocuğun biraz rahatsız. Nesi var? Başı ağrıyor. Aa, hemen masaj yap. Hemen işte ne bileyim bezi ısla alnına koy. Yok efendim bilmem ne evde var mı ilaç? Hemen git al gel ondan içir. Çok iyi gelir falan. Sana mı sorduk yani? İnsanlar Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünya kitabında istenmemiş tavsiye madeni diye tarif ettiği bir müdür var. Aynı onun gibiler. Gerçekten çekilmezler yani. Demiyor ki o da benim düşündüğüm kadar düşünebilir. Ya susunayım, geçmiş olsun, elimden bir şey gelir mi? Yardımcı olabilir miyim? Diyebilirsin. Mesela benim aklıma yakınlık dereceme göre hemen geleyim mi? Elimden gelecek bir şey var mı? Üzüldüm falan derim ben. Yoksa şunu yap bunu et diye hiç kimseye dediğimi hatırlamıyorum. Başka bir tanesi. Kaç oldu? 5 mi 6 mı bilmiyorum. Olayın içindeki kişi veya kişiler mesela başından geçen olay, seni üzen olay, diyelim ki atıyorum ilişkilerim kötü gidiyor. Kız arkadaşım var. Kız arkadaşımla tartıştım. Kardeşim de bana soruyor diyelim ki ne oldu? Bir şey mi oldu falan diye. Ben de anlatmıyorum. Anlatırsam çünkü kız arkadaşımın deşifre edilmesi, suçlanması gibi bir durum ortaya çıkabilir. Kardeşimle tartıştım. Arkadaşım sordu. Kardeşimi ifşa etmeyeyim, suçlamış olmayayım diye. Yani olayın içinde geçen bir şahsı korumak amacıyla da insanlar anlatmıyor olabilirler.
Başka bir sebep, karşıdakinin anlamayacağından eminsinizdir. Yani karşıdaki kişinin yaşı gereği, belki deneyimi gereği anlama ihtimali yoktur. Atıyorum ben 50 yaşındayım, canım oğlum şu anda 12 yaşında. Ya ben ona anlatamam herhalde, değil mi? Yani manevi buhranlarımı çocuğuma anlatıp baba bugün üzgün müsün dese bile yok oğlum öyle gelmiştir sana derim ve geçiştiririm. Anlayamayacak durumda çünkü. Ya da babam Allah uzun ömür versin 80 küsür yaşında sorar bazen, anlatamam yani babama anlatamam. Anlatabildim mi? Yani o karşıdaki kişinin anlama ihtimalinin olmamasından kaynaklanıyor. Başka bir sebep, karşındaki kişinin entelektüel kapasitesi size göre sınırlı olabilir. Yani ben varoluşsal sancılar çekebilirim. Ben entelektüel bir yalnızlık yaşayabilirim. Yani ben sadece var olmanın acısıyla baş edemiyor da olabilirim. Benim sağlığım yerindedir, işim gücüm vardır, sevip seviliyorumdur. Bunların hepsi olabilir ama var olmak sancılı bir şey. Ve bunu bu dünyada milyonda bir insan yaşayabilir, yaşar ya da anlayabilir. Ne derdim var ya, her şey yolunda ya falan gibi şeyler duyacağım ama entelektüel kapasitesi sınırlı bir insandan hiç anlatmam, o topa girmem daha iyi diyebilirsiniz. Başka bir sebep de daha önce aynı konuyu birine anlatmışsınızdır. İki kişiye anlatmışsınızdır, üç kişiye anlatmışsınızdır. Ve artık aynı konuyu konuşmak size iyi gelmiyordur. Yani bir şey yaşadım ben diyelim ki, bir sorunum oldu. Ve bunu çok yakın bir dostuma, ablama, abime anlattım zaten. Ve bana artık aynı soru konuyla ilgili konuşma talebi geldiğinde ben o konudan kurtulmak istiyorum. Tekrar konuşunca tekrar aynı üzüntü, huzursuzluk, mutsuzluk gelip beni buluyor. Ya bu konuyu artık konuşmak istemediğim için anlatmıyorum aslında. Yeterince konuştum insanlarla çünkü diye bir his doğabilir. Dolayısıyla bu aslında daha önce yeterince konuşulmuş olmasından da kaynaklanabilir. Böyle maddeler oluşturdum ben arkadaşlar. Niye anlatmaz insan derdini? İşte belki Âşık Veysel Baba'nın dediği gibi anlatmam derdimi dertsiz insana diyebilirsiniz. Ya da şununla bitireyim. Organize İşler filminde Üzeyir abi vardı rahmetli Erdal Tosun. Onun oyunculuğuyla belki izleyenler hatırlayacaktır sahneyi. Diyor ki ona Süpermen, Üzeyir abi sen niye hiç konuşmuyorsun? Üzeyir abi de diyor ki bir ara çok konuştum, faydasını görmedim, bıraktım.